Hmm. Aa, zombi. Dur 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 dur. Alalım şunu. Ne haber kardeşim? Aa, niye git vuramadım ben ona? Boşu boşuna it yedik ya. Burası böyle direkt hani büyüyor, çıkıyor burada bir şeyler spamlanıyor. O zaman buraları iyice aydınlatalım. Bak buradan aşağıya doğru kazabiliriz. Güzel olur. Şimdi bu tarafa doğru gidelim mi? Ben kömür kazmaya mı çıkmıştım? Bir şey olmuştu galiba, yanlışlıkla düşmüştüm. O da olabilir. Bu tarafa doğru gidelim. E, iskelet görürsem altıma edeceğim. Zombiden korkmuyorum açıkçası. E burası da böyle şey. Buraları da ışıklandıralım. Zombi sesleri geliyor ama neyse. Neyse. Bir şeyler olmaz. Ha, bakalım bakalım. Bakalım. Ha, değil mi? Neyse buradan birazcık taş kazmamızı kullanalım. Kazalım buraları, level kasıyoruz mis gibi. Hoppala. Şimdi kılıçla buralarda büyüt ışıklandıralım. Ama burada muhtemelen artık zombiler falan çıkmaz yani, büyümez. Oraları kaplarım ben şimdi. Değil mi? Bu bugün aynen, o zaman öncelikle girilmeyecek şekilde kaplayalım mekanı. E, blokları alıp gelelim ya şimdilik. Neyse burayı da keşfettim, güzel oldu. İyi oldu ya. Tamam mı? Toprağım yeter ya. Bakalım burada alacağım bir şey. Meşe çit. Bak bunları buraya koymuşum nedense. Aa, çit nasıl yapılıyordu? Çit kapısı, çit kapısını dur deneyeceğiz. Şimdi çit kapısı yapalım bir tane.
Tamam, bir tane çit kapımız oldu. Bak bu burada kalsın. Çit, çit. Burada değil miydi ya? Burada da değil. Çit. Burada tam gördüm şimdi. Huş çit. Üç, e, o zaman o zaman o zaman huş ağacının hepsini şey yapalım. Çubuk yapalım. Huş çit değil de meşe çit yapalım. Nasıl yapılıyordu biz? Tamam. Bir tane de böyle. Bir tane de böyle. Öyle bayağı bir çitimiz oldu. Güzel, güzel. Şimdi ee, pıp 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 pıp.
What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do? This is just for us now. This is just for us now. This is just for us now. Yeah, I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right.
Oh. Düştük. Akşam oluyor. Zorlamayalım şansımızı. Çıkalım gidelim. Bunlar da biraz olsun. Hepsi birden olsun, öyle yapayım. Ben niye buraya geldim? Buraya gelecektim. Uyudum. Hop. Tam geldim şimdi geri. O. Buraları da bir düzleyeceğiz, düzleyeceğiz.
What you gonna do? What you gonna do?
What you gonna do? What you gonna do? This is just for us now. This is just for us now. This is just for us now. Yeah. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only
Tamam. Şimdi buralara bir atmosfer verelim. Çünkü burada uyanıp durmasın zombiler. Uğraştırmasın sonra. Oo. Güzel, tamam. Bu taraftan gidelim. De demir arayalım şimdi. Aa, demiri nasıl arayacağız acaba? Daha önce hiç demir aramamıştım. O zaman dur o zaman, o zaman, o zaman, o zaman. Şey yapalım. Elmas aramayı şey yapmıştım. Demir rastgele çıkmıştı işte. Elmas için çok aşağıya gitmem gerekiyordu. Demir için bu yukarılarda yeter. Bu yukarılardaki mekanlar. Şuraya da koyalım birazcık. Şimdi bakayım. Aynen buradan bir şu an kaçtayız? Ee, elli altıdayız. kırka kadar inelim buradan böyle. Aynen böyle. İkili sıra halinde. Burayı geri doldurmamız lazım şimdi. Aldır işte. Ha, doldu inşallah.
Evet.
Evet, şimdi eve dönelim. Bir tane daha demir kaz, demir diyorum, taş kazma yapalım da.
Evet.
Buradan çıkılıyordu değil mi? Ben nereden çıkış yaptığımı da unuttum. Ee, buradan yapacaktık değil mi? Bir. E, iki tane olsun. Aslında aynen o geçen gördüğüm yere gideyim ya. Çok çok geç oldu mu ki? İnşallah çok geç olmamıştır. Hop, şunu yiyelim yolla. Bakalım ne olacak. Bakalım başımıza ne gelecek. Yolda da birkaç domuz katletsem mi ya? Yok, katletmeyeyim şimdilik. İki tane elim var. Ee, yarın sabah halledeceğim onu. Yeme işini, katletme işini. Çünkü yarın sabah benim elimde şey olacak. Ee, farmdan çıkardıklarım olacak. Hop. Burada değil miydi o ya? Kanyon. Allah Allah. Neyse. Şu biraz daha dolaşayım. Bulursam bulurum. Bulmazsam bulmam. Ee, galiba buralarda böyle bir şeyler var. Burası. Yok değil. Aynen. Hatta su varmış da ben güvenmiyorum. <laughs> Suya değil kendime. Öyle söyleyeyim. Ama bu suya da yoktur. Bekle şimdi. Garnitürümüze otururuz biraz. Buradan suyu akıtalım. Hop hop hop. Dur dur. Dedim işte güvenmiyorum kendime diye. Şimdi bir daha düşeceğiz değil mi? Şu garnitüre oturacaktık işte ya. Onu istemiştim. Heh, oturduk. Of, can yiyelim birazcık.
Evet. Bu kadar şey için. İki tane demircik için. Girdiğim şeye bak ya. Düştüğüm duruma bak. Nerede vardı demir? Ben hepsini unuttum. Kafam allak bullak oldu şimdi. Aman, aman, aman. Ya şu sulardan nefret ediyorum birazcık. Şuraya çıkalım da. Ulan! Ya illa şunu yaptıracaksın ya. Akşam mı oluyor? Galiba. Aynen akşam oluyor şu an. Benim seri buradan uzamam lazım. Ne olur ne olmaz diye canımı fullemem lazım bir de. Susuzluktan da ölmeyelim ya. Susuzluk diyorum şey ya, havasızlık. Kafam allak bullak. En serisinden eve dönmem lazım benim. Orada evim. Tamam. Oh, oh. Ananı. Cidden mi ya? Abi Skyrim falan mı oynuyoruz? Koşarken niye zıplamıyorsun? Bastım ben o tuşa.